Değerli izleyicilerimiz, Beymer Tıp Merkezi'nde röportajlarımız devam ediyor. Ee, yıllardır program yaptığımız Gökhan Hocam'la beraberiz. Operatör Doktor Gökhan Aydemir, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı. Hocam iyi çalışmalar dilerim. Sizi görmekten oldukça mutluyum şu an gerçekten.
Teşekkür ederim. Bir mukabele Abdiciğim.
Nasılsınız hocam?
Biz de çok mutlu olduk.
Şöyle bırakayım mikrofonu da, sağ olun hocam. Eksik olmayın. Ne var ne yok hocam?
Ee, en son e, dört beş ay önce görüşmüştük gene.
Evet, görüşmüştük hocam.
Ee, kısa bir tanıtım filmi çekmiştik şeyle, e, Beymer'le ilgili.
Evet hocam.
E, tabii bu arada altyapımızı gayet güçlendirdik. E, daha güçlü, daha iyi bir şekilde devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Gayet güzel hocam. Evet. Çalışmanızda kolaylıklar dilerim. Hocam genel şimdi hangi e, ilgi alanları var? Mesleki ilgi alanlarına bir değinelim isterseniz. E, zaten Denizli'de oldukça tanınan bir hekimsiniz. Başarılı çalışmalarınızı bizler de sürekli aktarıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ama nihayetinde onlara bir başlayalım. E, ondan sonra hemen e, malum yani mevsimden dolayı da alerji olayları artık artacak. O konuya da bir girmek istiyorum size.
Tabii ona değinelim. Tabii tabii Abdiciğim. Şimdi zaten mesleğimiz kulak burun boğaz uzmanlığı. E, burada merkezimizde de tabii her türlü kulakla ilgili işitme testleri, denge testleri, zira bunların ameliyatları, hastalıkların tedavisi, bunların tüm imkanı mevcut.
Evet hocam.
Zaten sırf polikliniğimizde bile kulak mikroskopisi her hastaya rutin uygulanıyor.
Evet.
Rutin yani her hastaya bakılıyor. Yani hani böyle hasta geldi boğazım ağrıyor, boğaza bakalım git yok. Kulağında bir şey olmasa bile muhakkak hastanın kulağına mikroskopla, burnuna boğazına endoskopla, yani halk arasında kamera diye bilinen şeyle bunlara muhakkak bakılıyor.
Güzel. Evet.
E bu şuna yarıyor, bazen hasta farkında olmadan mesela çok erken evre bir tümörü yakalayabiliyorsunuz.
Çok önemli.
Mesela hasta boğazım diye geliyor, kulağında çok erken evre bir tümör çıkabiliyor. E, bu hasta için e, oldukça avantajlı. Tabii burada hastaya e, Verilen muayene mühletinin de önemi var. Mesela ben bunu üç dakikada bir hasta bakıyor olabilir, olsam bunu yapmam mümkün değil.
Evet. Tabii.
Ama burada bir hastamıza en az bir on beş yirmi dakika ayırıyoruz. Öncelikle detaylı bir konuşuyoruz. Şikayetlerini dinliyoruz. Onu anlıyoruz. Ondan sonra muayenemize başlayıp tanısını koyup bu sefer biz onunla bir şey anlatıyoruz.
Evet hocam.
Karşılıklı mutabakat sağlandığı anda iki taraf da mutlu. Ondan sonra tabii biliyorsun Abdicim, burada güzel bir denge ünitemiz var.
Evet.
Vertigo ile ilgili e, hani koyamadığımız tanı yok diyebilirim. Hem tanı hem tedavi bağlamında.
Güzel.
E, eğer beyinle ilgili zaten bu vertigo üç şeyden çıkıyor. Ya iç kulakta bir sıkıntı var, ya beyinde bir sıkıntı var, ya gözde bir sıkıntı var. En çok da iç kulak, sonra da beyinde olan sıkıntılar. Zaten burada merkezimizde nöroloji de olduğu için ki kadromuz daha da güçlendi.
Tabii.
Yeni bir nöroloji doktorumuz daha başladı. Ee, bu merkezimiz içinde bu konuyu biz çözebiliyoruz.
Güzel.
Şimdi gelelim evet alerji konusuna. Güzel bir alerji kitimiz var. otuz ıı, tane e, şeye bakıyoruz. Yalnız otuz şey dediğim, mesela e, tüyleri tek bir şeye topladık. Mesela e, at tüyü, bilmem yabani hayvan tüyü vesaire, bunlar bir karışım halinde bakılıyor. Bu otuz aslında belki yüz tane şeye bakılıyor.
Evet hocam.
Ve önemli olan bölgemizde en sık görülen şeye bakmamız. Mesela gidip Doğu Anadolu bölgesinde bir zeytin bakmanın, zeytin polenine bakmanın pek bir anlamı yok.
Tabii. Anlamı yok. Doğru.
Ama burada çok anlamı var çünkü e, burada e, endemik olarak bulunuyor bu bitkiler.
Tabii.
E, onun için dediğim gibi bir alerji testimiz gayet güzel. Göğüs hastalığı uzmanımız var. Onunla beraber e, bu kiti derledik. Yaklaşık yirmi otuz dakika içerisinde bize sonucu verebiliyor. Hasta neye karşı alerjisi var? Sadece tabii polenden gitmeyelim, besinlere de bakıyoruz. Çok geniş bir besin grubuna da bakıyoruz. Mesela bazen inek sütüne çıkıyor. Yapıyorsunuz. Hasta inek sütünü kullanmadığı zaman mesela bu işi çözebiliyoruz.
Tabii.
Ee, özellikle besin alerjilerinde besinle temas kesildiği anda hastanın alerjisi tamamen ortadan kalkıyor. Polenlerde ise aşı ve e, dil altı hap uygulaması tedavilerimiz var.
Evet hocam.
Bunu hastanın durumuna göre konuşarak karar veriyoruz ne yapacağımıza.
Hocam peki o bir günde test sonuçlanıyor mu?
Tabii yarım saat içinde. Şimdi test, alerji testinin yapılması yaklaşık beş dakika sürüyor. Bu alerjiyi bakarken otuz tane alerjen dedim ama otuz tane tüp. Her tüpün içinde kimin içinde yedi sekiz tane mesela antijen var. Mesela tüylü hayvanları bir şeye topladık.
Evet.
İşte kanatlılar, mesela tavuk, muhabbet kuşu, kanarya gibi. Bunları ayrı ayrı delip bakmaya kalksak E, belki yüz tane, iki yüz tane hastada delik açmamız lazım.
Tabii.
Vücutta yer yok. Biliyorsunuz bunlar özel aplikatörlerle yapılıyor.
Tabii. Tabii.
Testin yapılması toplam beş dakika sürüyor. Daha sonra verdiğimiz antijene hastanın gösterdiği reaksiyonu bekliyoruz. Ne kadar bekliyoruz? on beş yirmi dakika.
Hmm.
Reaksiyon veren yerler kızarmaya başlıyor. Bunların çapları ölçülüyor. Bir kontrol şeysi var, solüsyonu. O solüsyonun, ıı, boyutunda olanlar pozitif kabul ediliyor ve hastaya ona göre bir tedavi algoritması belirleniyor. Nasıl bir tedavi? Mesela inek sütüne karşı çıktı diyelim. Hasta inek sütü içmezse artık alerji olmuyor.
Problem de olmuyor. Tabii.
Ya da atıyorum, e, zeytine karşı çıktı. Zeytin polenine karşı, ama tabii nereden, e, şey yapacak? Her taraf zeytin.
Tabii.
E, burada, e, maskenin kullanılması bu arada, e, şeyi azalttı.
Düşürdü değil mi hocam?
Polen alerjisini azalttı, düşürdü. Tabii maskenin bu bir yararı ama zararı da öbür taraftan oksijen düzeyimizi de azaltması, mikroplastikleri solumamız.
Tabii. Tabii.
Tabii bunların ileriki dönemdeki yan etkilerini henüz bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Yaşayıp göreceğiz.
Doğru.
Ee, ama onun dışında mesela zeytinden kaçınamıyor, maske yok vesaire. Bunda da aşıları var. Bu aşıları iğne şeklinde de olabiliyor.
Hmm.
Dil altından verilen tabletler ya da damlalar şeklinde de olabiliyor. Ee, dediğim gibi yani alerji konusunda sıkıntı yaşayan, e, hastalarımız beş yaşın üstündeki çocuklara, e, onun dışında tüm yetişkinlere yapıyoruz.
Yapılabiliyor.
Evet.
Bu güzel bir şey. En azından izleyicilerimizin de bilgisi olsun bu konudan hocam.
Evet.
Gayet o kit önemli bence. Kesinlikle. Çünkü Denizli'de onu çok yapan yer yok diye biliyorum hocam.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Bir de çok titiz seçtik. Göğüs hastalığı uzmanımızla beraber bölgemizde, yani Denizli ve çevresinde en fazla hangi bitkiler var, hangi yiyecek, hangi gıdalar var, bunları seçerek bunu oluşturduk.
Tabii. Ona göre hazırlanmış. Evet. Tabii bu arada Beymer Tıp Merkezi'ni merak eden ilk kez duyan da olabilir. Beymer Tıp Merkezi Denizli Merkez'de Özel Gönlüm Hastanesi'nin tam arkasında Murat Dede Mahallesi'nde. Bunu da iletmiş olalım. Hocam peki başka değinmek istediğiniz bir konu, özellikle izleyicilerimize bir mesaj vermek isterseniz, e, o konuya da değinmek isterim.
Yani şuna da değineyim. E, merkezimizde kulak burun boğazla ilgili tüm ameliyatların, e, yapılması mümkün ki yapıyoruz bunu. Bunu şöyle başlayalım. Çocukluk çağında en fazla görülen geniz eti bademcik ameliyatları, kulağa tüp takılması, yetişkinlerde sık görülen işte burun eti eğriliği dedikleri onların içinin düzeltilmesi, zira kişinin kozmetik amaçla güzelleştirilmesi için burun estetiğinin yapılması, endoskopik sinüzit cerrahileri, zira benim çok sevdiğim ve çok yaptığım horlama cerrahisi, ses teli mikro cerrahileri, bunun dışında tümör cerrahileri, E, duymayan kulaklarda sağırlık cerrahisi vesaire, işte akan kokan kulakların tamamen tamir edilmesi, onarılması e, ameliyathanemizde tüm ekipmanımız mevcut ve mümkün.
Evet. Evet. Horlama. Evet. Tabii. Bu arada hocam tabii bu alanları böyle hızlı hızlı anlattı ama hepsi ayrı bir uzmanlık gerektiren işler ki o konuda da Gökhan hocam yıllardır da bu işleri başarıyla yaptığını biliyoruz.
Tabii ki.
En azından onu da anlatmış oldu. Tabii hızlı hızlı söyleyince hocam sanki çok basitmiş gibi de bir algı oluyor bazen izleyici de öyle değil aslında.
Tabii aslında her bir her biri konusunda birer saat konuşabiliriz, birkaç saat konuşabiliriz.
Hepsi ayrı bir uzmanlık gerektiren. Tabii. İçin, içine bir girsek belki hocam on saatte çıkamayız yani programda.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Hocam var mı başka bir mesajınız?
Yani çok teşekkür ederim. E İşte en son konuşmamızda pandeminin sonuna geldiğimiz şu günlerde diyordum.
Evet. Evet.
Evet, vaka sayıları azaldı. Yalnız gene de e, hani maske bazı alanlarda kaldırıldı ama hastanelerde mecburi, toplu taşımalarda mecburi. Ama hiç olmasa bile mutlaka el yıkama alışkanlığının edinilmesi, işte bir de e, yani özellikle şu dönemde gene toplu yerlerde ben mümkünse maskenin biraz daha kullanılması taraftarıyım.
Evet. Evet. Ben de katılıyorum hocam size. Çünkü gerçekten çok kayıplar oldu. İnsanlar bu işten hem yakınlarını kaybettiler. Çok acı şeyler oldu hocam. İnşallah tekrarlanmaz diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah. Yani pandeminin artık sonuna geldik.
Evet.
Hadi bakalım diyelim.
İnşallah daha iyi olur hocam artık bizim için. Pandemisiz günlere diyelim hocam.
İnşallah, amin.
Sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun Abdi Bey.
Sağ olun. Sağ olun.